Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Şentürk. dokuz Nisan A yüz bire hangi ürünler gelecek belli oldu, kataloğu çıktı. Ben de tek tek net resimlerle sizler için anlattım. Ama önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bu benim için çok önemli. Çok fazla ürün var. İnanın bana birçok konuda ürünler getirmiş, çeşitli çeşitli. Başlayalım hemen. Huawei'den Y dokuz Prime cep telefonu iki bin on dokuz model, fiyatı iki bin lira. Piranha'dan Bluetooth spor kulaklık fiyatı kırk lira. Piranha Bluetooth hoparlörler otuz beş lira. High Level kırk dokuz ekran Full H D Dual L E D televizyon bin altı yüz lira. Sek marka derin dondurucu bin iki yüz liraya geliyor arkadaşlar dokuz Nisan'da A yüz bir markete. Sek marka çamaşır makinesi da bin yüz elli liraya geliyor. beş raflı kitaplık yüz lira. dört raflı çok amaçlı dolap yüz seksen lira. Askılı vakum poşet on lira. Köstekli duvar saati on sekiz lira. Bayan spor ayakkabı otuz beş lira. Bu model ilk defa gelecek. Üç gözlü organizerler dokuz lira. Arkadaşlar bu sefer şöyle flamingolu ve arkadaşlar şirinler lisanslı değişik böyle desenli modelleri geliyor. Üç gözlü organizerin. Arda camdan ayaklı kapaklı cam servis tabağı otuz bir santim yirmi beş lira. Bir de şu modeli var arkadaşlar, otuz bir santim. Bakın şuradan bordörlü, fiyatı yirmi beş lira. Arda cam tabaktan yirmi bir santim tabak iki buçuk lira arkadaşlar. Bu modeli var, bir de bu modeli var. iki buçuk lira desenli cam tabaklar. Arda camdan cam kare yuvarlak kase yirmi dört buçuk santim, bunlar büyükleri. Fiyatı arkadaşlar dokuz lira. Gene kare ve yuvarlak kaseler on üç santimetre, küçükleri de iki buçuk lira. Arda camdan akkun ayaklı meyvelik yirmi dört santim yirmi iki buçuk lira. Metal saklama kapları geliyor. Üçlü halde bir virgül altı, bir ve sıfır virgül altmış dört litre ebatlarında, fiyatı yirmi lira. Kapaklı sığ kase dört buçuk litre ebatında, fiyatı on lira. Manuel doğrayıcı fiyatı yirmi lira. Ama bu sefer pembesi gelecek arkadaşlar. Bir tane resmini buldum. Venken marka manuel doğrayıcı pembe renkli yirmi lira.
Lav marka kilitli cam saklama kabı dört yüz C C'lik sekiz buçuk lira. Lisanslı mataralar yarım litrelik sekiz buçuk lira. Modeli olarak arkadaşlar bu gelecek. İki tane de ayrı şirinler modeli gelecek. Fiyatı sekiz buçuk lira. Tren saklama kabı üç virgül altı litre yedi buçuk lira. Tabak rafı ve tava rafı arkadaşlar. Şu taraftaki tava rafı, sağ taraftaki tabak rafı, bardak rafı. Fiyatları tanesi on üç lira. Ceviz kıracağı beş lira. Sarımsak ezici dört buçuk lira. Hazneli rende beş lira. Portland tekli porselen ürünler. Arkadaşlar teker teker sayayım. on altı santim, yirmi santim ve yirmi dört santim düz tabaklar. Bu on altı santim normal yemek tabağı. on beş santim kase, on dokuz santim çukur tabak. Bunlar arkadaşlar Portland'ın Freely modeli. İlk defa geliyor A yüz bir marketlere. Sadece bu resim var. Tanesi altı liraya gelecek. Çok amaçlı katlı düzenleyici. Arkadaşlar bu mutfaklarda, banyolarda kullanılıyor. Fiyatı otuz sekiz lira. Ebatlarından bahsedeyim size. seksen dört, elli dört ve on iki santim ebatlarında hem banyolarda hem mutfaklarda kullanılan bir duvar rafı gibi düşünelim bunu. Fiyatı otuz sekiz lira. Mini sepet çeşitleri bir buçuk litrelik sepetler üç lira. beş bölmeli çekmece kaşıklık yedi lira. iki sıra bıçaklık yedi lira. Kablo düzenleyici yedi lira. Arkadaşlar bu tabağa benziyor, saksıya benziyor ama aslında bunun görevi şu. Hemen resimlerle göstereyim size. Evet, üçlü prizlerinizi, diğer adaptörlerinizi kutunun içerisine koyup kapağını kapatıyorsunuz. Bebekler, çocuklar oynamasın diye güvenlik elemanı olarak alıyorsunuz bunu. Hem de bir daha düzenli görünüyor ortalık. Kablo düzenleyici yedi lira. Arzum'dan seramik tabanlı ütü. Bu da ilk defa geliyor arkadaşlar. Bu ütü yüz seksen lira. Ütünün ayarlarını yakından göstereyim benim size. Ayarlarını bilenler bilir. Yakından gösteriyorum. yüz seksen lira fiyatı. Sunny Reflex çelik kettle. Tekrar ediyorum. Çelik olan kettle altmış lira. Kiwi marka elektrikli cezve otuz lira. Mor rengi de var.
Evet, bu rengi de var, otuz lira. Kiwi marka elektrikli süpürge iki yüz lira. Daha yakından bakalım. Abi böyle anlaşılmıyor arkadaşlar. Evet, bin altı yüz voltluk elektrikli süpürge. Bu kırmızısı. Bir de mavisi var. Biraz görüntü bakımından oyuncağa benziyor sanki birazcık ha. Arzum'dan Peri saç kurutma makinesi seksen beş lira. Aprilla vücut bakım ve tıraş makinesi yetmiş lira. Kaymaz taban kadife yolluk seksen çarpı üç yüz santim altmış lira. seksen çarpı yüz elli santimi de otuz lira. Bu kadife yol, e, kadife kaymaz taban halısı da var, dört metrekare yüz lira. yüz yirmiye yüz seksen santimlik halısı da var, elli lira. Brillant çift kişilik nevresim takımı pembe renkli, nar çiçekli arkadaşlar. Mavi rengi de var. Şöyle pembe mavi renkleri var. Ebatlarından bahsedeyim. Nevresimi iki metre iki metre yirmi santim. Çarşafı iki yüz otuza iki yüz altmış santim. Yastığı da elli yetmiş santim. İki tane yastık kılıfı varmış. Toplam fiyatı ne kadar? yetmiş beş lira. Kapitoneli piknik örtüsü yüz elliye yüz kırk santim. Fiyatı yirmi lira. Silk and Blue by Socket çorap üçlü set halinde yirmi lira. Çocuklar için oyuncaklar da var tabii ki. Evet. M G S oyuncaktan dört çarpı dört Jeep arazi araçları on üç lira. Yumuşan, yumuşak zıplayan top üçlü set yedi lira. Oyuncak doktor seti on üç lira. Oyuncak kuaför seti on üç lira. Oyuncak dinozor seti on üç lira. Ve arkadaşlar badana ve tadilat ürünleri geliyor. Kasati Sinerji tavan boyası on kilogram kırk sekiz lira. Kasati Sinerji silikonlu plastik duvar boyası on kilogram elli lira. Dio yapı silk silikonlu ipek mat iç cephe boyası yedi buçuk kilogram yüz elli lira. Akrilik sprey boya dört yüz mililitre on lira. İsonem nem ve rutubet boyası bir kilogramı kırk beş lira.
on altı inçlik takım çantası Süperbak marka, fiyatı on sekiz lira. Boya rulosu yirmi santim altı lira. Spatula altı santim üç lira. Nitril eldiven üç lira. Sentetik kıllı fırça No iki üç lira. Sentetik kıllı fırça No iki buçuk üç lira. Sentetik kıllı fırça No üç üç lira. Boya rulosu on santimlik üç lira. Hışır koruma örtüsü on metrekaresi üç lira. Tornavida seti üçlü set, yıldız tornavida, normal tornavida, bir de arkadaşlar elektrikçinin kullandığı tornavida var, kontrol kalemi, fiyatı on lira. Nilson'dan üçlü bir buçuk metre topraklı priz ve üçlü golyat yirmi lira. dört basamaklı merdiven yetmiş beş lira. Arkadaşlar Crocs by terlik çeşitleri yüz doksan lira. Crocs bayan terlik çeşitleri yüz doksan lira. Crocs çocuk terlikleri çeşitleri de yüz elli lira. Korku dana sucuk ikili paket iki yüz yirmi beş gram çarpı iki fiyatı yirmi dört lira. Altın Kılıç tam yağlı beyaz peynir bir kilogram paketinde yirmi üç lira. Keskinoğlu dondurulmuş piliç kroket bir kilogram on bir buçuk lira. Polonez piliç füme yüz elli gram dört buçuk lira. Nuga fındık kreması yedi yüz gram on sekiz lira. Yayla kinoalı mercimek çorbası üç lira. iki yüz elli gram paketiyle arkadaşlar. Yayla siyezli ezogelin çorbası üç lira. Yayla Napoliten soslu makarna dört lira. Yayla Arrabbiata soslu makarna dört lira. Sefer Usta ekler çeşitleri iki yüz kırk gram muzlu, frambuazlı ve çikolatalı paketleri olacak. Fiyatı altı lira. Tat yeşil mercimek iki kilogram paketinde on üç lira. Çiftçi marka yeşil mercimek iki kilogram paketinde on üç lira. Tat kırmızı mercimek iki kilogram on üç lira. Çiftçi kırmızı mercimek iki kilogram on üç lira. Bal parmak apitarazen bal propolis zencefil karışımı yedi çarpı yedi gram fiyatı dokuz lira.
Perrier soda maden suyu arkadaşlar yedi yüz elli mililitre yedi lira. Ülker Hanım Eller tatlı tuzlu kurabiye paketi yüz yetmiş gram, fiyatı üç lira. Pompito karışık meyve aromalı yuvarlak sakızlar altılı paketinde bir lira. Biskrem vişneli çikolata dolgulu bisküvi doksan gram iki lira. Ve deterjanlar arkadaşlar. Peros sıvı deterjan çeşitleri iki bin üç yüz on mililitre on sekiz lira. Peros çamaşır yumuşatıcı beş kilogram on beş lira. Peros çamaşır suyu beş kilogram dokuz lira yirmi beş kuruş. Peros bulaşık deterjanı beş kilogram on yedi lira. Çiçeğin marka parlak renkler deterjan, toz deterjan arkadaşlar dokuz kilogram otuz lira. Çiçeğim aktif beyazlık dokuz kilogram otuz lira. Porçöz yağ çözücü sprey yedi yüz elli mililitre dokuz lira. Sleepy Natural Ultra Hassas Hijyenik Pet kırk adet gece versiyonu on beş lira. Mendiva ıslak cep mendili dokuz lira. Arkadaşlar A yüz bir markete dokuz Nisan Perşembe günü gelecek tüm ürünleri size tek tek anlattım. Kanalıma destek istiyorum. Lütfen videoyu beğenin ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben Ahmet Şentürk. Hepinize sağlıklı, güzel günler diliyorum.